Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün sizlerle doodle etkinliği yapacağız. Hepiniz duymuşsunuz bunu. Bayağı çok yapılan bir etkinlik. Şimdi sizlerle saksı içinde kaktüs çalışmaları yapacağız. Her zaman söylüyorum, size örnek olmak için yapıyorum. Sizler istiyorsanız çok farklı çiçek tasarımları da oluşturabilirsiniz. Evet, hadi bakalım başlayalım. Öncelikle birazcık doodle ne demek ondan bahsedeyim. Doodle insanların dikkatlerini çekmek için yapılan karalama. Yani önünüzde herhangi bir kağıt veya defter varken bunun üstüne yaptığınız küçük resimlere deniyor. Aslında ilk defa 17. yüzyılda kullanılmış. Çocuklar genelde Google'da da rastlamışsınızdır. Zaten oradan bir akım gibi başladı. Orada mesela işte sanatçıları, ünlü kişileri tanıtmak için resimler yapılmaya başlandı, küçük resimler. O şekilde hayatımıza girdi. Şimdi başlayalım bakalım. Evet. Dediğim gibi sizler istediğiniz tarzda çizebilirsiniz. Saksılarınızda, kaktüslerinizde farklı çiçekler de tasarlayabilirsiniz. Evet, yine kolay çizimli. Şimdi ben şöyle 3B kalem ucu olan kalemle yapayım ki ekranda görünsün. Üstünden geçeceğim tekrar. Evet, saksımı şöyle çok kolay bir biçimde çiziyorum. Bakın. Şöyle alta doğru hafif eğim getiriyorum. Burada bakın hafif oval gibi getiriyorum. Evet. Dediğim gibi istediğiniz gibi çizebilirsiniz çiçeklerinizi. Daha sonra bunları boyayacağım zaten sevgili öğrencilerim. O zaman hatta çizdiğim kısımları sildiğimde tam net olarak çıkacak resimler. Üzerlerine şu şekilde noktalar koyacağım. Hani böyle bir çiçek vardır ya. Dediğim gibi kaktüs, farklı çiçekler nasıl arzu ederseniz size kalmış. Saksılarınızı da dediğim gibi istediğiniz gibi çizebilirsiniz. Gerisi sizde. Evet, görünüyor. Güzel. Bunu da şu şekilde vardır ya hani böyle bir kaktüsümüz. Onu çizelim.
Bu şekilde çizdim. Çocuklar şöyle kaktüsü belirleyelim. Buradan da böyle. Buradan da böyle. Evet. Diğer kaktüsümüz. <clears throat> İsterseniz teraryum da yapabilirsiniz. Tamamıyla size kalmış. Evet. Böyle bir kaktüsümüz de vardır ya. Şekildedir o da. Bunun da şöyle çıkmış olsun yavrusu. Bu da daha böyle küçük. Yeni yeni oluşmaya başlamış olsun. Evet. Buna da yine şöyle dikenler koyalım. Bunları mesela pilot kalemle geçeceğim. Ya da keçeliyle yapabilirsiniz belirgin olsun diye. Sonra boyayacağım. Evet, şuraya da farklı bir tane yapalım. Şöyle farklı bir çiçek olsun. Hep böyle yaprak yaprak olsun bu da. Tabii ki bunları boyarken ve pilotta geçerken mesela daha sonra da silebilirsiniz hani şu araları. Evet. Böyle bol yapraklı bir çiçeğimiz olsun. Evet. Bir tane de şuraya yapalım. Evet. Bu da kocaman şekilde bir kaktüsümüz olsun. Evet sevgili çocuklar. Dediğim gibi çok farklı yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle Ya da şöyle yapalım. Önce boyayalım. Boyadıktan sonra geçelim siyahla. Daha mantıklı olur. Evet. Sulu boya ya da guaj boya, hangisini istiyorsanız sevgili öğrencilerim. Onu kullanın lütfen. Evet. O da daha ince uçlu da kullanın. Daha ince uçlu göstereyim. Benim biraz bu sulu boya arkası su hazneli. Şöyle ince uçlu alıyorum ki, çünkü minik resimler olduğu için sevgili öğrencilerim. <clears throat> Evet. Bakın bu önde olacaksa bunu ön plana çıkartalım. Sevgili öğrencilerim, dış kısımlarını koyu, iç kısımlarını <clears throat> daha açık yeşil yapacağım. Evet. Şöyle. Dediğim gibi yaparken dikkat edin. Hangisi üst tarafta olacaksa yaprağın o boyanacak. Bu şekilde yaptım. Evet. Sonra <clears throat> iç kısmını daha açık yapacağım. Bu işlemi yaparken şöyle palet kısmımı çevireyim. Beyazla karıştıracağım tabii ki yeşilimi. <clears throat> Beyaz alıyorum. Şöyle. Bolca yüklüyorum. Palet kısmını koyuyorum. Sonra yeşilimle onu yüklüyorum. Karıştırıyorum. Bakın açık bir yeşil elde ettim. Şimdi bununla da iç kısımlarını boyayacağım.
Dış kısımları koyu yeşil, iç kısımları açık yeşil. İstiyorsanız şöyle de yapabilirsiniz. <clears throat> Önce içlerini açık yeşile boyadıktan sonra dış kısımlarını keçeli kalemle de geçebilirsiniz. Hani ince geçemem diye düşünürseniz eğer sevgili öğrencilerim. Evet, şimdi bakın ben burası iç kısmına ince yaptığım için devam ettim ama bu iç kısımlarını boyamak için daha kalın fırça kullanacağım şimdi. Evet. <clears throat> Bu şekilde. Evet, bakın öyle yaptım. Dediğim gibi isterseniz keçeliyle de gidebilirsiniz. Şimdi bir de saksının boyama kısmını göstermek istiyorum. Sevgili öğrencilerim, saksımda da bu dış kısımlarını koyu kahveyle, içini daha açık yapacağım. Evet, fırçamı yüklüyorum, yüklüyorum. Bakın suyu az aldım. Bu arada yine hatırlatma olsun diye tekniğimizi. Suyu az aldım bakın. Fırçama çok boya yükledim. Bu kısımlarını koyu gidiyorum. <clears throat> Şöyle. Evet. Mesela saksım bu taraftan ışık alıyorsun. Bu taraftan koyu olsun. O yüzden şöyle şöyle bakın. Biraz koyu renkler atacağım ona. Evet. Ya da ortadan ışık alıyor olsun. Yanlara da yapalım. Evet. Daha çok ışığı şöyle karşıdan alıyormuş olsun. Böyle yaptım. Bakın çocuklarım. Evet. Alt daha koyu olur. Çünkü zeminde. Evet. Şöyle yaptım. Yaptıktan sonra şimdi daha açık olacak biçimde yine beyazı fırçama yüklüyorum. Yükledim, yükledim. Buraya koydum paletimi. Evet.
Evet, palet kısmına koyduktan sonra şöyle kahverengiye batırdım bakın. Şu şekilde rengimi açtım. Evet. Sonra şu şekilde boyuyorum bakın. Evet. Sonra tekrar o kenar kısımlarından gideceğim ki kenardaki koyuluklar kaybolmasın istiyorum çünkü. Saksımın kenarındaki koyulukların kaybolmamasını istiyorum. Evet. Bu şekilde yaptım. İsterseniz teknik olarak şöyle de yapabilirsiniz. Önce açık renge boyayıp sonra üzerine atabilirsiniz şöyle koyu renklerinizi. Evet. Şimdi dediğim gibi o koyuluklarımın kaybolmasını istemiyorum. O yüzden de fırçamı iyice temizleyip kahverenginin üzerine de biraz beyaz olmuş. Onu da temizliyorum. Ve daha sonra yine kahverengimden yüklüyorum fırçama. Şöyle yüklüyorum, yüklüyorum, yüklüyorum. Ve yine o koyu olmasını istediğim yerlerden şu şekilde sevgili öğrencilerim geçiyorum. Bakın fırçamla şöyle gördüğünüz gibi tekrar atıyorum ki böyle daha iyi olur. Çünkü alttan atınca hele ki siz guaş kullanırsanız, ben sulu boya kullandığım için hani açık bırakarak mesela kaldı ama guajda kalmaz. O yüzden bu şekilde üstünden yapın siz sevgili öğrencilerim, olur mu? Alt rengi yaptıktan sonra açık rengi onun üzerine bu şekilde atın lütfen. İşte böyle. Şimdi hafif çiçeğimin de bazı yerlerini daha koyu yeşiller vermek istiyorum. Aslında çocuklar çok emek isteyen bir iş bu. Yani boyama. Böyle hemen hop bitti. Olmuyor. Bakın şöyle şöyle koyuluklarla Koyu yeşilden iç kısımlarını şu şekilde çiçek yapraklarımın şöyle dokunuşlar yaptım. Evet. Altlarını mesela daha koyu yaptım şöyle. Evet. Bu şekilde tamamlıyorum. Ayrı görünmesin altla üst diye. İşte böyle. Dediğim gibi isterseniz o dış kısımlarını ister sevgili öğrencilerim tekrar şöyle izleri belli olsun diye geçebilirsiniz. İsterseniz keçeli kalemin yeşilini kullanabilirsiniz geçişleriniz. Şu noktaları yapacağım. Onları da siyah yapacağım. Sulu boyayla yapacağım. Çünkü keçeliyle yaparsam şimdi su olduğu için orada dağılacak. Şimdi o yüzden yine sulu boyamın siyahından kullanacağım ben. Şu şekilde. Minik dokunuşlarla yuvarlaklar oluşturuyorum. Evet. İşte böyle. Bu çiçeğimiz bitti. Şimdi diğer çiçeğimize geçeceğiz. Olmazsa videomuz çok uzun sürmesin sevgili öğrencilerim. Şöyle yapalım. Ben tamamlayayım. Yine videomuzun arka kısmına sizler için resmimi koyacağım. Görüşmek üzere. Sevgili öğrencilerim, bitirdim. İsterseniz farklı renkte de boyayabilirsiniz. Bunu göstermek için böyle koyu kahverengi boyadım mesela bu saksımı. Kaktüslerimin üstüne dikenler yaptım. Dikenlerimi nasıl koydum onu göstereyim. Şöyle bakın V harfi gibi koydum. Buraya açık renk boyadım. Açık yeşil. Bu kısımlara da yeşilimin içine siyah katarak, çok az miktarda siyah katarak bakın bu hatlarını belirginleştirdim. Hepsinde aynı işlemi yaptım. Dış hatlarını koyu yeşille geçerek belirginleştirdim. Dediğim gibi bu yeşilin içine çok az siyah kattım ve koyu yeşil elde ettim. Bunda da aynı yine göstereyim. Bakın V gibi koydum böyle kaktüslerimin dikenlerini. Önce iç kısmını boyadım. Boyadıktan sonra hafif kurumasını bekledim. Daha sonra dış hatlarından gittim ve V şeklinde bu şekilde Böyle dikenlerini koydum. Evet, hepinize kolay gelsin. Bence zevkli bir çalışmaydı. Hoşça kalın, renkli kalın sevgili öğrencilerim.